Kıymetli takipçilerimiz, değerli dostlar, Fatiha suresiyle başlayıp iki yıl süren bir sure bir konu programımızı tanıttığımız Nas suresiyle tamamlamış oluyoruz. Programımızı aksatmadan vaktinde tamamlamayı nasip eden Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu programla amacımız ve hedefimiz Yüce Kitabımızı içeriğiyle tanıtarak bir farkındalık oluşturmaktı. Sevap elde etmek için okuduğumuz Yüce Kitabımızı daha yakından tanımak ve anlamaya çalışmaktır. İnşallah bu niyetimiz gerçekleşmiş olur. Gümülcine Seçilmiş Müftülüğü'nün sosyal medya hesaplarında yayınlanan program boyunca Kur'an-ı Kerim'de yer alan yüz on dört sureyi kısaca ve özet bilgilerle tanımaya ve tanıtmaya çalıştık. yüz on dört sureden seçtiğimiz yüz on dört konuyu da paylaşmaya gayret ettik. İki yıl, diğer bir ifadeyle yüz dört hafta süren bir sure bir konu programımızda yüz on dört sureyi, yüz on dört konuyu, surelerin kimlik bilgilerini, surede işlenen temel konuları sizlerle paylaştık. Bu vesileyle programımızı takip eden, beğenen, paylaşan siz değerli takipçilerimize, dostlarımıza Gümülcine Seçilmiş Müftülüğü adına teşekkür ediyorum. Bir başka programda buluşmak üzere hepiniz Yüce Kitabımızı bize gönderen vahyin sahibine, Yüce Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.